Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız sorusunu soracağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsınız, gidip sorularımızı soralım. Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Sevdiğim kişiye açılırdım.
Oğlum şu an ne yapmıyorsun mesela? Engel olan ne?
Şartlar diyelim.
<laughs> Şartlar diyorsunuz. Ama yarın öleceğimi bilsem gözümü karartır gider konuşurum diyorsun.
Kesinlikle.
Tamamdır. Hanımefendi siz?
Yaşayamam herhalde.
Niye?
Onu öğrendiğim zaman kalpten giderim.
<laughs> Zaten korkudan erken ölürüm diyorsun.
Evet.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Bugün hiçbir şey yapamazdım abi vallahi.
Niye?
Öleceğiz yarın çünkü.
<laughs>
Hayatımı yaşarım. İstediğimi yapardım.
İşte ne? İşte ne? Mesela yapmak istediklerin ne? Yaşamak istediğin ne?
Başka ülkeye giderdim, gezerdim vallahi.
<laughs> Diyorsun.
Aynen abi. Başka bir şey yapmazdım.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Ailemle vakit geçirirdim. Arkadaşlarımla zaten vakit geçirdim.
Sevdiklerime veda ederdim.
Aynen, vedalaşırdım.
<laughs>
Söylemeye cesaret edemediğim şeyleri yapardım.
Mesela?
Söylemeye cesaret edemiyorum.
Az cesaret. Hadi bir cesaret falan diyormuşum. Yok mu?
Bu kadar. Vedalaşmak en mantıklı şey aslında.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Dua ederdim, namaz kılardım.
<laughs> Peki sen?
Yapmaya korktuğum şeyleri yapardım herhalde.
Mesela?
Mesela ne bileyim, yüksekten atlardım, risk alırdım yani, riskli şeyler. Borç alırdım, borç çekerdim.
Zaten öleceğim. Aa, ya ne yapacağım son borcu aslında fena fikir değilmiş gibi de. Son gün zaten bir gün yaşayacaksın.
Borç çekerdim, hayalimi yaşarım. Bir gün yaşayalım da abi.
Borç yapar.
<laughs>
<laughs> Bir gün daha sonra yaşayalım diyorsun. Peki kardeşim senin var mı yapmak istediğin?
Yani suçlu olurdum herhalde abi bir günlüğüne. <laughs> Nasıl bir şey diye merak ederdim.
Suç? Nasıl bir suç?
Yani adam filan öldürürdüm herhalde.
<laughs> Yok artık. Yarın öleceğini bilseniz bugün ne yapardınız?
Çok çok yemek yerdim.
Çok çok yemek mi yerdin? <laughs> Neden? Yemek yemeyi seviyor musun?
Kesinlikle soygun yapardım.
Ben kesinlikle adam öldürürdüm direkt yarın öleceğimi bilseydim.
Sebep?
Çok nefret ettiğim insan var.
Ay, nefret ettiğim insan var.
Zaten ölene kadar da parayı yerim yani. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Bir günde bütün parayı yerim diyorsun.
Yerim yerim.
O bu parayla nasıl yemek ister mesela? Hayalin ne düşünüyorsun?
Nasıl yerim? Bütün illegal işleri yaparım. Bir günde bütün her şeyi yaparım.
<laughs> Diyorsun.
Tabii.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Yani yapabileceğim aklımda olan hayallerimi gerçekleştirirdim.
Mesela?
Böyle bungee jumping gibi şeyler yapıyorlar ya, o şekilde bir şey yapmak isterdim herhalde.
Onu şu an niye yapmıyorsun ki aslında? Yarın öleceğini bildiğin için değil de yani bugün de yapabilirsin. Neden yapmıyorsun?
<laughs> Cesaret edemiyorum galiba.
<laughs> Yarın zaten öleceğim. Oradan ölsem de ne olacak diyorsun yani.
Evet. Aynen o şekilde düşündüm.
Öleceğini bilsen bugün ne yapardın?
Bugün son kez Samsunspor idmanını seyretmek isterdim.
İdmanını seyretmek isterdim.
Evet.
Ölümüne Samsunspor.
Aynen.
<laughs> Tamamdır.
Başka bir şey istemezdim.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Son gün içerdim herhalde.
İçer miydin?
Evet.
Valla basit olmasın ya. Daha değişik şeyler yok mu? Ya şu an neden içmiyorsun ki?
O son günüm olsaydı o gün hiçbir şey hatırlamak istemezdim geçmişime dair. O yüzden içerdim. Önüme ne gelirse.
Kardeşim sen?
Ben herhalde bungee jumping falan o tarz şeyleri denerdim. Hayatımda daha önce denemediğim şeyleri.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Nerede ne kadar gayrimeşru iş varsa hepsini yerine getiririm.
Mesela?
Mesela yanımda birkaç kişiyi daha götürürüm en başında. Canım sıkılmasın öbür tarafta tek başıma.
<laughs> Tek gitmeyeyim.
Tek gitmeyeyim.
Sevdikleriniz mi, sevmedikleriniz mi?
Sevdiklerim ya, canım sıkılmasın. Mesela kafa dengi adamları götürürüm yanımda.
İnsan sevdiklerini kıyar mı ya? Öldürür mü?
Ne yapayım, bu tarafta beklemesinler beni. Öbür tarafta tabii.
Yani onlar da arkamdan üzülmesin.
Aynen.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
YKS sınavına hazırlanmazdım mesela. Bütün kitaplarımı yakardım.
Diyorsun.
Evet.
Zaten öleceğim. Ne işime yarayacak?
Aynen.
Yani. Ama siz?
Bugün ne yapıyorsam aynısını.
Ne ekstra bir şey yapmaz mıydınız?
Yok, yapmazdım.
Arkadaşlar merhaba. Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Ben çok yemek yerdim ya.
<laughs> Çok mu yemek yerdin? Neden?
İstediğim yemekleri yerdim, yiyemedim.
Yiyemedin. Şu an yiyemiyor musun yemekleri?
Yani yiyorum da.
Kilo olma korkusu falan mı var?
Evet.
Kilo almayayım diye yemiyorsunuz.
Yani.
Tamamdır.
Hayatımı yaşarım.
Sen yemek yemez miydin? Sen biraz zayıf mısın?
Yok, ben yemezdim ya.
<laughs>
Daha fazla zayıflarım.
Mesela ne yapardın hayatını yaşayıp?
Yapamadıklarımı yapardım.
Mesela işte onu soruyorum.
Mesela yapmadım da yok şimdi
<laughs>
Ben yüksekten atlamak isterdim ya.
sorarsak.
Hani şu yüksekten.
Aynen, ondan önce ölürdüm.
Var ya, ondan.
Ya.
Sen ondan önce mi ölürdün?
Taksiratımı gelmeden giderdim.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yaparsınız?
Bunu biri cevaplamıştı, altıma sıçarım diye. <laughs> Abi hayatı yaşardım ben ya.
Mesela ne yapardın yaşamak için?
Hırsızlık yapardım, para alırdım abi. Nasıl fikir ama?
Fena değil.
Zaten öleceğim yarın, ne olacak?
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Vallahi hiçbir şey yapmazdım diye düşünüyorum ben.
Ya,
Bir daha kimseyi rahatsız etmek istemezdim herhalde. Vallahi.
Kabuğuma çekilirdim.
Kabuğuma çekilirdim.
Sessiz sakin. Ölümü beklerdim.
Aynen.
O da iyiymiş. O da bir tercih.
Ben hemen gider büyük bir rakı açardım. Ne yapayım?
Niye?
Öleceğim yarın. Daha ne yapacağım? Nasılsa öleceğim.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Fenerbahçe'yi bırakırdım.
Fenerbahçe'yi bırakır mıydın? <laughs> Niye?
Öyle abi.
Nefret mi ettin Fenerbahçe'den?
Tabii abi. Kanser ediyor yani kısaca.
Ne Fenerbahçe'de oluyor ne de Fenerbahçesiz mi diyorsun?
Aynen öyle abi.
<laughs> Kanser ilişki. Tamam kardeşim sen?
Yani öncelikle bir İstanbul'a gidip Galatasaray stadına girerdim. Yani öncelikle. Ondan sonra yani oradaki herkesi bir görmeye çalışırdım.
Oyuncular, teknik ekibi vesaire.
Aynen. Fatih Terim öncelikle yani.
Fatih Terim, evet. Onu ben de çok isterim. Galatasaraylı olarak da.
Aynen.
Ya Fatih Terim'i öncelikle görmek isterim. Yani bunu yapmak isterim. Ondan sonrasında da nasıl diyeyim ben sana? Yani yapmadığım her şeyi yapmak isterim yani.
Mesela?
Yani mesela hani yükseklerden atıyorlar. Junkie Jumping mi ne öyle bir şey galiba. Ha. Onu yapmaya <laughs> çalışırım yani bir de. Yani istediğim her şeyi yapabilirim yani. Yarın öleceğimi bilsem tabii ki.
Tamamdır. Teşekkür ederim kardeşim.
Cevap basit abi. Yapmak istediğin ne varsa onu yapmak yaparsın.
Ne? Yapmak istediğin ne?
Soygun falan yapardım.
<laughs> Hırsızlık yapardım.
Yani yarın öleceksem hayatımı yaşardım böyle. Hani hırsızlık yapardım.
Diyorsun.
Aksiyon dolu şeyler yapardım.
Gider ayak kotayı doldururdum böyle. Bütün günahları işlerdim.
Yani bir Porsche'yi alırdım böyle son gaz falan basardım.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Her yere borç yapardım yani. Büyük miktarda para harcardım. Yarın öleceğimi bilsem zaten.
Alayını dolandırırdım.
<laughs> Öyle olurdu.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Bugün ne yapardım?
Evet.
Abi her şeyi yaparız.
Mesela ne?
Mesela ne yaparız?
Baba banka soyarız biz direkt ya. Vallahi Hiç affetmem.
Niye?
Direkt banka soyarım.
Memleketin içinden geçeriz abi.
Memleketin ayarlarıyla
Aynen, oynarız abi. Hiç
Abi ne yaparım biliyor musun? Ne yaparım? Namaz kılarım ya, öbür tarafa gideceğiz şimdi. Namaz kılmam.
Namaz kılmazsın.
Ya kılarım baba, sen kafayı yemişsin. Namaz kılarım abi.
Son son böyle birkaç
Abi o anki halimize bağlı ya. O an.
Namaz abi, namaz.
Abi namaz kılarız sonra ineriz sokaklara.
<laughs> Sokakta adam bırakmayız öyle diyeyim.
Yapamadığım her şeyi yapardım büyük ihtimalle.
Mesela işte onu soruyoruz. Ne yapamadın? Ne yapmak?
Annemden gizli yaptığım her şeyi söylerdim ona.
İtiraf ederdin.
Evet, itirafta
O zaten öldürürdü seni öyle bir şey olunca.
Bu doğru. <laughs> Bir günüm bitmiş olurdu ama bunu yapardım. Başka yapamadığım pek bir şey yok. İstediğim her şeyi yapıyorum genelde.
Banka soyardım. Dünyanın en zengini gibi yaşardım. Son günüm çünkü.
Bir günüm de olsa zengin olsun.
evet, Aynen, mutlu olayım derdim.
Öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Ya tüm nefret ettiklerime böyle nefretimi kusar öyle giderdim.
Kusar öyle ya. Şu an niye yapmıyorsunuz onu?
Aa, Biraz korku insanların düşüncelerini falan kırarım diye.
bir dakika sizden ne alacağım? Kırarım diye. En son gün zaten öleceğim, korkmuyorum diyorsun.
Hı, evet artık üzülürse üzülsün bana artık ya.
<laughs> Diyorsun tamamdır.
Bir iki insanı öldürürdüm ya.
<laughs> Sebep?
Direkt öldürürdüm, gebersinler.
Sebep?
Sevmiyorum. Bu kadar.
Gıcık oluyorsun.
Gıcık oluyorum. Sinirim üzerime geliyorlar.
Yanımda onları da götürürüm diyorsun.
Yani evet, ben ölüyorsam onlar da ölsün. Ben ne uğraşacağım? Yani.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Abi evde yatardım büyük ihtimalle.
Hiçbir şey yapmaz mıydın?
Hiçbir şey yapmazdım abi.
<laughs>
Zaten öleceğim abi, ne gerek var <laughs> gezmeye.
Kaçardım büyük ihtimalle.
Nereye kaçacaksın canım?
Uzaklara bir yerlere kaçardım. Yani böyle son zamanlarımı özgürce böyle gezmek isterdim. Her şeyi yapmak isterdim. Yani yasak olan, illegal olan her şeyi yapmak isterdim o günde.
Hırsızlık, mırsızlık, zina,
yok, hırsızlık değil, öyle kötü değil. Mesela ehliyetim olmamasına rağmen arabayla istediğim yeri gezerdim yani.
Yasak olan şey kötüdür. Öyle şeyler.
Yani uzaklara gitmek isterdim. Yalnız başıma böyle kapalı bir yerde ölmek isterdim.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Ben tövbe ederdim herhalde ya.
Tövbe ederdin.
Aynen.
Namaz, niyaz.
Tabii tövbe ederdim.
Öyle çılgınca bir şey yapmazdım diyorsun.
Ya öbür gün zaten öleceğim, tövbe ederdim yani. Başka bir şey yok.
Öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Bugün ne yapardım?
Evet.
Bol eşimle vakit geçirirdim.
Eşinizle vakit geçirdiniz.
Evet.
Eşiniz yanınızda diye söylüyorsunuz bence bunu.
Hayır. Kendisi biliyor zaten.
Diyorsunuz. <laughs> Tamamdır, teşekkür ederim. Ablacığım sen ne yapmak isterdin?
Ben mi?
Evet.
Oturur aşağı Allah'a zikrederdim. Allah'ım bana kapılarını aç diye yalvarırdım oğlum.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Altıma sıçarım abi.
Korkudan.
Vallahi altıma sıçarım.
Tamamdır kardeşim sen.
Abi aklımda ne kadar kötülük varsa yaparım herhalde. Zaten bu zamana kadar kötü yaşamışız.
Mesela?
Ne bileyim, hırsızlık yaparım, araba falan çalarım. Hani son günlerim bayağı kötü yaşardım yani.
Abi yani ben de son vakitlerimi geçirmeye çalışırdım. Tövbe ederdim ya da namaz kılardım. İkisinden birini yapardım.
Sen de böyle sanki çılgınca şeyler varmış da kıvırıyormuş gibisin.
Yani aynen. Ama yani tövbe ederdim yani.
Çılgınca şeyler ne yapmak istedikleri?
Çılgınca bir şey yapmazdım zaten bir gün sonra öleceğim için yani. Ya dua ederdim ya da alemle vakit geçirirdim.
Efendim merhaba, yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Yani kafam kötü şeylere gitmez, hep iyi düşünürdüm. Yani diğer tarafa düşünürdüm.
Namaz, niyaz, tövbe.
Aynen.
O tarzda şeyler mi yani, iyi derken?
Son olarak ne yapılması gerekirse onu yapardım.
Evet.
Allah'a dua ederdim. Allah'ım hayırlı ölüm versin. İleride bize sual sorulduğu zaman güzel bir cevap vermeyi nasip etsin.
Amin.
Önce sağlık, sıhhat, ölürsek de hayırlı ölümler versin cümlesine.
Amin. Teşekkür ederiz efendim siz?
Son günümü sevdiklerimle yaşamak isterdim.
Sevdiklerinizle.
Sevdiklerimle mutlu bir gün yaşamak isterdim. Gezip eğlenir.
Hiçbir şey yapmazdım ya, normal hayatımı yaşardım giderdim.
Böyle son son yapmak istediğiniz bir şey yok mu?
Hiçbir şey yok.
Standart yaşardım diyorsun.
Standart yaşardım.
<laughs> Tamamdır.
Ben günlüklerimi yakardım galiba.
<laughs> Geride iz bırakmazdım.
<laughs> Evet.
Günlükler. Ne yazıyor ki o günlüklerde öyle?
Çok şey.
İllegal işler falan.
Aynen.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim.
Ben de kendime dair bütün kanıtları yakardım büyük ihtimalle. Param falan olsaydı onu harcardım ama yok.
Yok, kanıt derken ne var arkanızda, siz ne işler çeviriyorsunuz?
<laughs> Her şeyimi hiç ulaşılmaması gerek.
Yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Samsunspor maçına giderdim abi.
Beşiktaş'ın 15-16 kadrosunu toplayıp fotoğraf çekerim.
15-16 kadrosunu.
Evet.
İnşallah bunu yapabilirsin bir gün ama çok zor ya.
Çok zor, evet.
İmkan.
Arkadaşlarımla birleşip güzel şeyler yapmak isterdim.
Diyorsun. Sen arkadaşların var diye bence kıvırıyorsun ama neyse.
Ben Samsunspor maçının deplasmanına giderdim. Şu anda da gidiyorum ama.
Yine giderdim. Yani. Merhaba, yarın öleceğinizi bilseniz bugün ne yapardınız?
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak, aklıma gidiyor.
<laughs> De abi, sıkıntı yok.
Ne yapardım abi?
Namaza ağırlık verirdim. Namaza ağırlık verirdim.
Hiç inandırıcı değil. Çok böyle dil ucuyla söyledin yani. Böyle
Namaza ağırlık verirdim arkadaş.
Bugün cumadan çıkmışız.
<laughs> İllegal işler var sizde.
Vallahi her şeyi yapardık ya, değil mi?
Mesela?
Para harcardık ya, yerdik içerdik herhalde. Bir de dua eder yatar uyurduk herhalde. Ondan sonra zaten meftayız.